Kolay gelsin ahçıbaşı.
Eyvallah kardeşlik.
Bu ne faaliyet böyle?
Mühim bir davet varmış da.
Ay, bir tencere. La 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 la. Öyle merak ediyorum ki.
Kimi?
Kim olacak? Küçük hanımın sözlüsünü. Çok iyi bir aile çocuğuymuş. Bir de güzelse küçük hanımın gönlünü hemen fetheder.
Ay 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 ay! Kız dikkat etsene! Şimdi kepçeyi indireceğim kafana.
Hadi oradan şiş göbekli.
Şuna bak şuna, ne terbiyesiz ve şiş göbekmiş. Bu kızla başım derde girecek bir gün benim vallahi.
Üzme canını, üzme.
Hey, geliyor, geliyor, geliyor! Damat bey geliyor! Şoför efendi sen de gelsene!
Boş ver, görüp de ne olacak?
Aa, güzel adam vallahi, artist gibi ha! Gel şiş göbek, yürü!
Artist gibi mi görelim şu damat namzedini.
Artist gibiymiş.
Pederiniz beyefendi nasıllar?
Hürmetler ediyorlar efendim.
Aha, teşekkür ederim.
Valideniz hanımefendi iyilerdir inşallah.
Teşekkür ederim efendim, çok iyiler.
Ben Neriman kızım, Hayri Bey'in mahdumu Bülent Bey.
Tanıştığımıza çok memnun oldum efendim.
Ben de.
Ben de efendim. Şıptır müşerref olma merasimi oldu, küçük hanım bayıldı, çok beğendi.
Nereden anladın beğendiğini?
Ben bilirim, ben bilirim.
Gel lan sen.
Hadi be!
Şerefinize oğlum.
Yo yo yo. Mersi. Ben sadece su içerim. <laughs> Belki size biraz tuhaf gelecek ama bizim aile biraz muhafazakardır. Ben bu hava içinde yetiştim. Bu aile disiplini hep devam eder. Akşamları 9'da yatar, sabahları 6'da kalkarım. Yatılı mektep hariç bir gece bile dışarıda kalmamışımdır. Bar, gazino, <laughs> bunları sadece isimlerinden bilirim.
Bravo, bravo doğrusu. Bu devirde sizin gibi bir genç bulunsun.
Beni bulamazsınız, ben bir Hint kumaşıyım.
Sizi tebrik ederim oğlum. Doğrusu örnek bir insansınız.
Aman efendim, teveccüh gösteriyorsunuz. Benimle aynı fikirde olduğunuza ziyadesiyle memnun oldum.
Maalesef ben sizden aynı fikirde değilim.
Aa, niçin kızım?
Bir erkek bekarken bir takım imtiyazlara sahiptir. Bunlardan azami derecede istifade etmesini bilmelidir.
Neler söylüyorsun Neriman?
Niçin anne? Ben Bülent Bey tipindeki insanların mevcut olmadığına inanıyorum, o kadar.
<laughs>
Hüsamettin, öldür beni. Ah, şoför efendi gidebilir misiniz artık? <laughs>
Hele şükür akıllarına gelebildik. Hadi eyvallah.
Şoför.
Misafirimize kapıyı açın.
Peki.
Hı?
Buyurun beyefendi misafir.
Buyuralım.
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Dün geceyi nasıl geçirdiniz?
Eve geldikten sonra hemen istirahate çekildim. Her zamanki gibi.
Biraz içki içmiştiniz, korkarım sizi rahatsız etmiş olmasın?
Biraz. İçkiye pek alışık değilim de.
Ne oluyor Ömer?
Hanımefendi, biraz öksürük tuttu da.
Üşütmüş. Şoförler iyi hizmet edebilmeleri için kendilerine iyi bakmak mecburiyetindedirler. Kendinizi boş yere üşütmeyiniz lütfen. <laughs>
Bağışlasın beyefendi hazretleri. Tavsiyelerinizi yerine getiririm.
Özür dilerim Neriman Hanım. Yanıma sigara almayı unutmuşum da. Şoför efendi, bana şuradan bir Samsun alıver bakayım.
Emirleriniz baş üstüne efendim.
Şoförünüz fena bir çocuğa benzemiyor fakat biraz ağır.
Hı, fena değildir. Ben hizmetinden memnunum.
Ya, demek hizmetinden memnunsunuz.
Oldukça.
Buyurun efendim. Paranız.
Üstü kalsın çocuğum.
Teşekkürler ederim efendim.
Siz biraz acemisiniz galiba yavrucuğum. Şoförün ustalığı arabayı kaldırırken belli olur.
O kadar acemi olduğunu zannetmiyorum doğrusu. Yalnız biraz dikkatsiz.
Ama dikkatsizlik hiçbir zaman affedilmez.